Hanbeli mezhebinin imamı, büyük hadis ve fıkıh alimi olan Ahmed bin Hanbel, ehli sünnet inancının yerleşmesinde en büyük pay sahiplerindendir. yedi yüz bini aşkın hadisi ezbere bilirdi. Allah Resulü'nün sünnetine olan bağlılığı hayatının her alanını kaplamıştır. Okuduğu ve öğrendiği hadisi önce kendisi uygulardı. Hicri yüz altmış dört, miladi yedi yüz seksen yılında Bağdat'ta doğdu. Asıl adı Ebu Abdillah Ahmet bin Muhammed bin Hanbel Eş-Şeybani el-Mervezi'dir. Soyu Hazreti Peygamber'in dedelerinden Nizar'la birleşerek Hazreti İsmail'e kadar uzanır. Dedesi Hanbel bin Hilal, Emeviler devrinde Serahs valiliği yapmış. Abbasilerin idareyi ele geçirmesinde önemli görevler üstlenmiş, babası da Abbasi ordusunda görev almıştı. Ahmed bin Hanbel, babası genç yaşta öldüğünden annesinin himayesinde büyüdü. Kur'an-ı Kerim'i ezberledikten ve Bağdatlı alimlerden bir müddet ilim okuduktan sonra hadis öğrenmeye başladı. İmam Şafii'den fıkıh ve usulü fıkıh öğrenmiştir. El-Müsned'deki rivayetlerine göre hocalarının sayısı iki yüz seksen kadardır. İmam Buhari'nin yanı sıra Müslim, Ebu Davud, Tirmizi ve Nesai tanınmış öğrencilerindendir. Çoğu zaman beş bin kadar hadis talebesi onu dinlemek üzere çevresinde toplanır, bunlardan beş yüz kadarı hadis yazarken diğerleri onun tavırlarından, ahlak ve edebinden faydalanmaya çalışırlardı. Ahmed bin Hanbel hayatında iki evlilik yaptı. İlk evliliğinden oğlu Salih doğdu. İsfahan kadısı olan Salih'in annesi vefat ettikten sonra ikinci defa evlendi. Bu hanımından da El-Müsned'i rivayet edecek olan oğlu Abdullah dünyaya geldi. Herkes tarafından tanınmasına rağmen o, gözlerden uzak kalmayı tercih ederdi. Şöhretten uzak bir hayat yaşayan Ahmed bin Hanbel, orta boylu, esmer tenli ve çok güzel yüzlüydü.
Sık sık zühd ve takvasıyla bilinen İslam büyüklerinin faziletlerini anar, onlar nerede, biz nerede diye hayıflanırdı. Evi de çok sadeydi. Eski bir hasır sergi, birkaç çanak çömlek ve bir iki parça örtüden ibaret olan evinde misafirlerini ağırlar, onlara ikramda bulunurdu. Yardıma muhtaç olanlarla neyi varsa paylaşırdı. Oğlu Abdullah, onun günde üç yüz rekat namaz kıldığını, daha sonra vücudunun zayıflaması sebebiyle ancak bunun yarısı kadar kılabildiğini söyler. Hanbeli mezhebinin imamı, büyük hadis ve fıkıh alimi olan Ahmed bin Hanbel, ehl-i sünnet inancının yerleşmesinde en büyük pay sahiplerindendir. yedi yüz bini aşkın hadisi ezbere bilirdi. Allah Resulü'nün sünnetine olan bağlılığı hayatının her alanını kaplamıştır. Okuduğu ve öğrendiği hadisi önce kendisi uygulardı. Her gün Kur'an-ı Kerim'in yedide birini okumayı adet edinmişti. Cihat sevabına nail olmak için Tarsus'ta bir müddet sınır bekçiliği yapmış ve savaşa da katılmıştı. Ahmed bin Hanbel, Hazreti Peygamber ve sahabeye büyük bir sevgi ve hasret duyar, bu durumu sohbetlerinde her zaman dile getirirdi. Ahmed bin Hanbel, vecize gibi hikmetli sözler söylerdi. Azığın takva olsun, ahiret hep gözünün önünde bulunsun sözü ona aittir. Yakınlarına da değerli bulduğunuz hayırları araya bir engel girmeden yapmaya bakın tavsiyesinde bulunmuştur. Ahmed bin Hanbel'in yedi yüz bin hadis bildiği ve bu hadislerin yaklaşık otuz binini alarak en önemli eseri El-Müsned'i tertip ettiği bilinmektedir. Ahmed bin Hanbel'in bütün hayatını kaplayan en önemli meşguliyeti hadis ilmidir. Hayatını hadise göre tanzim etmiş, yazdığı her hadis ile mutlaka amel ettiğini söylemiş. Kendisinden istenen fetvaları da hadise dayanarak vermiştir.
Ahmed bin Hanbel'e göre fıkıh alimi sayılabilmek için iyi bir hadisçi olmak, en az dört yüz bin rivayeti ezbere bilmek ve sıhhatinden emin olunmayan rivayetlerle fetva vermekten kaçınmak gerekir. Ahmed bin Hanbel, meşhur dört fıkıh mezhebinden birinin imamıdır. İmam Ebu Yusuf, İbn Uyeyne ve İmam Şafii'den fıkıh dersleri almıştır. İmam Şafii onun için Bağdat'tan ayrıldığımda arkamda Ahmed bin Hanbel'den daha fakih birini bırakmadım demiştir. Oğulları ve bizzat kendisinden ders alan öğrencilerinden başlayarak bunları takip eden nesillerin ondan rivayet ettikleri fıkıh problemlerine ait çözümler onlarca cilde ulaşmaktadır. Ahmed bin Hanbel büyük bir hadis ve fıkıh alimi olmakla birlikte aynı zamanda inanç problemleriyle yakından ilgilenerek ehli sünnet inancının yerleşmesinde pay sahibi olan bir akaid alimidir. Ahmed bin Hanbel on iki Rebiülevvel iki yüz kırk bir Cuma günü miladi sekiz yüz elli beş yılında Bağdat'ta vefat etti. Cenazesinde altmış bini kadın olmak üzere sekiz yüz bin kişi bulundu. Allah Ahmed bin Hanbel Hazretlerinden ve o yolda gidenlerden razı olsun.